Ben yirmi dört yaşındayım ama içimde üç yaşında bir tane çocuk olduğu için ah, geldim işte, buradayım. İki poşet alışveriş yaptım. Şimdi onlara bakacağız. Hemen. İlk poşeti aşağıya indirip hemen başlıyoruz. Güzelliğimi nereden aldığımı sormuşsunuz. Gel. Halam. Şu an Fransa'da halamın evindeyiz. Burası da halamın bize her sene poşet poşet getirdiği mağaza. Bu kumbara. Bir tane kendime aldım. Bir tane de kim aldığımı söylemeyeceğim. Sürpriz.
Ben
Sürpriz. Uno. En sevdiğim oyunun Harry Potter'lı versiyonunu aldım zaten. Almak zorundaydım. Şöyle iki tane değişik yumurta buldum. Abimle beraber hemen bunu açacağız. Bu da Kinder'in böyle değişik bir şeyi.
Yürüyüşüne bak.
Dedik bunu da bir deneyelim. Şimdi böyle gece dudaklara sürülen maske varmış. Aldık. Deneyeceğiz bunu da. Böyle saçıma bigudi aldım. Daha büyüğünü arıyordum ama bu boyunu buldum. Daha büyüğünü bulursam ondan da alacağım. Lens solüsyonu aldım. Çünkü lens takacağım ama suyu uçakta getiremedim. Bir tane deodorant. Böyle ikili satılıyordu. Dörtlü lip balm aldım. Bunlar ee, incili diyor. Parlaklık veriyormuş. Bunlar çilekli. Bir tane de böyle aloe vera aldım.
Gel al bunu da ye.
Aa! Az önce açtığımız kek. Hangisi bu?
Nasıl, nasıl sürpriz yaptım videosuna?
Turuncu olan. Hemen tadına da bakayım. Video arasında deneme.
Hmm.
Çok güzel. Kinder Pingui gibi. Kinder Pingui'nin kek hali gibi. Güzelmiş, beğendim. Sabote çalışması sonrası videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dudak kalemi kullandığım en güzel dudak kalemlerinden birisi. Bende muffin rengi vardı. Bu ee, Rusty Rose rengi, gül kurusu. Bunu deneyeceğim. Muffin rengi zaten sürekli kullandığım ve bayıldığım bir renk. Bu da halamın. Halamın dudak kalemi yokmuş. İnanabiliyor musunuz? Ben de var diye getirmemiştim ama yokmuş. O yüzden aldık. K P S S çalışacağımı bıraktığımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Kendimi motive etmek amacıyla <laughs> kalem aldım. Bunları da birazdan deneriz. En önemlilerine geldim. Ben yirmi dört yaşındayım. Ama içimde üç yaşında bir tane çocuk olduğu için böyle bir şey aldım. Böyle kıracağız bunu. Kırdıktan sonra içinde dinozor çıkacak.
Ben onu aldım mı? Şerefsiz.
Çok heyecan. Aldım tabii ki de. Babam almayacağımı düşünmüştü ama aldım. Çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum hem de. Böyle kazıma şeyleri var. Küçükken bir ara arkeolog olmak istiyordum. Sonra o kadar sabırlı bir insan olmadığımı fark ettiğim için vazgeçtim. Ama kesinlikle bunu denemek istiyordum. Denemek zorundaydım bu arada. Yani onu denemek zorundaydım. Buraya oje getiremediğim için oje aldım. Böyle iki tanesi bir lira, bir euro pardon. Böyle renkleri çok güzel. Bunda Kahve lütfen yazıyor. Yani tabii ki de ben. Bunda da ay ışığı mı? Moonstone. Öyle bir şey. Çok güzel renkleri. Hazır mısınız? Bu ne? Hemen şöyle birazcık. Harry. Ron. Hermione. Şuna bakın. Çok tatlı. Bunlar da boyama. Yanlarında böyle boyaları da var. Ama açmadım. Hadi bir tanesini açalım. Açmasam mı? Of, karar veremedim. Hadi bir tanesini açacağım. Aç aç aç. Geldiğine göre hemen açıyorum. Bunları böyle boyamadan da koyabilirim. Boyayıp da koyabilirim. Beraber boyarız bunları. Ya kalemimi almış. Evet, şimdi Hermione'yi açıyorum. Ağır bir şeymiş.
Ya.
Aa evet, bayağı ağır. Aa çok tatlı. Ay, bayağı ağır.
Ne gibi?
Çıkaramadım. Hı.
Yapış. Aa evet, çok güzel ama.
Baksana.
Hı.
Bayağı ağır.
Ay çok güzelmiş ama gerçekten de.
Böyle içinde boyaları da var.
Çok harika.
Bir tane böyle fırçası var.
Değişik bir şeymiş gerçekten de.
Çok güzel. İyi ki aldım. Teşekkür ederim haluşkom. Bunu bana halam aldı hediye olarak.
Evet. Güle güle kullan alacağım.
Ama şunun güzelliğine bakar mısın? Aşırı ağır. Çok güzelmiş. Ben bu kadar ben bu kadar güzel bir şey çıkacağını tahmin etmiyordum.
Kimseye de verme ama. Sana ben aldım çünkü diye kimseye verme.
Evet, al vermem. Kimseye vermem. Duydunuz mu? Kimse benden istemesin bunu.
<laughs>
Çok güzel. Bayıldım. Küvet bombası. Halamların burada küvet olduğu için hemen bunları da deneyeceğim. Aldığım kalemleri denedim. Çok güzel renkleri. Şunları. Bunlar. Böyle. Kuzenimi öldürürken nasıl yakalanmam mı? Kuzenimi öldürdüm nasıl çürütebilirim mi? Şaka şaka. Fransızca yazıyor. <laughs> Ha? Komik birisiyim. Hadi abi. Sürpriz yumurta açacağız. Abim bekliyorum. <laughs> Aksiyon mağazasından aldığım sürpriz yumurtaları deneyeceğiz ama abimle beraber deneyeceğim. Bu niye burada anlamıyorum. Sen bunu denemeyeceksin. Şuna bakar mısınız? Yumurtalara hasta bir çocuk.
Sana vermeyeceğiz bunu. Önce hangisini açalım? Büyükü mü açalım, küçüğü mü açalım? Hangisini açalım?
Aç büyük.
Önce büyüğü açıyoruz. Beraber açıyoruz abicim. Sen de açıyorsun onu. Evet, açıyoruz şimdi. Dur şurada çikolata tabağımızı getireyim. Mina'dan uzak bir yere koyayım. Aa, çikolatası yıldızlı. Sizin Paskalya bayramı ne zaman?
Hı?
Paskalya bayramı. Her şey Paskalyalı.
Dördüncü ayda.
Dördüncü ayda mı? Niye şimdiden çıkmış?
Ne bileyim ben.
Yumurtası böyle yıldızlı yıldızlı. Evet. Sesi duydun mu? Pıs dedi. Aa, gri içi. İçi böyle. Çok tatlı. Göster kameraya. İçi böyle gri. Göstersene. Oradan gözükür mü?
Hı.
Niye netlemedi? Ya çok tatlı. Bu çok güzel. Bundan ben yarın var ya zibilyon tane alacağım. Şuna bak. Bu benimkisi. Çok tatlı. Seninkisi hangisi, bu mu? Soyunuyormuş oysa.
Çok.
Çıkıyormuş o üstündeki. Şuradaki full pembe olan bana çıktı. Onun yanındaki de abime çıktı.
Ne çıktı?
Çok tatlı. Aa. Şuna bak. Şuna bakar mısınız Allah aşkına? Bak yap bir daha. Yap.
Al Mina.
<laughs> Senlik bir şey. Hayır. Onları ben biriktiririm. Git şuradan. Ama senin burada ne işin var? Birazcık daha yaklaşırsa tam çikolata gidecek. Şöyle tutayım. Ya! <laughs> Çıldıracağım. Hayvanseverler şu an evde kendisini mahvediyor. Böyle bu benimkisi. Şuraya koyayım. Böyle. Elini al, elini al. <laughs> Ver diyor.
Hı.
Öyle. Hayır. Git şuradan. Bunlar çok tatlıymış. Hala şu kızını alır mısın? Kinder'in Natuls serisini bir çikolatasını deneyeceğiz. Ya ama bu... Ama ya hala. Hala almıyor bunu. Aa, çok kolay açıldı. Demek ki içinden güzel bir çikolata çıkacak. Güzel. Benimkisi böyle bir penguen çıktı. Sana ne çıktı?
Panda çıktı.
<gasps> Panda çıktı. Bugün pandalı kumbara almıştım. Bu da pandalı. Şimdi hemen bunu yapıp geliyoruz.
Ya git. Benimkisi böyle bir penguen. Böyle bir penguenimiz oldu. O sırada birazcık kahve. <laughs> Hadi yap artık. <laughs> Allah rızası için artık yapar mısın?
Olmuyor.
Kırmadan yapar mısın? Bu da böyle bir panda. Ay. Böyle bir panda, çok tatlı. Bak abi, önce bir tatlarına bak. Kinder mi daha güzel, diğeri mi daha güzel? Bu sesleri de yanımızda Mina çıkartıyor. Bir Allah aşkına göstereyim.
Diğeri daha güzel.
Bu çıkartıyor bu sesleri de. Aç evin tok kedisi ya. Hangisinin çikolatası daha güzel?
Paskalya mıydı neydi?
Paskalyalı. Peki oyuncak olarak değerlendir. Nereden bunlar çıktı? O Paskalyalı olandan da bunlar çıktı.
İkisi de güzel.
Ben de beğendim. Hepsi tatlı duruyor. Videomuzu kapatıyoruz.
Yo.
Hangisini alsınlar? İkisini de alamazlar. Türkiye'de ikisi de yok.
İkisini almasınlar.
İkisi de yok Türkiye'de. Evet. Bir açılış ve tadım videosunun daha sonuna geldik. Yusuf abimle beraber bir de Asya yemeği deneyeceğiz. Onu da şimdiden söyleyelim. Değil mi?
İnşallah. İnşallah.
Evet. Asya inşallah bulursak.
Misiniz?
Hala ya videomuza dahil oldu ya. Bak bunlar çıktı oyuncaklar. Halam değerlendirecek şimdi.
Ya hani.
Bunlar Kinder'den çıktı?
Aa. Aa.
Panda çıktı.
Fanta çıktı. Kime çıktı?
Yusuf abime.
Aa.
Bu Kinder'den çıkanlar.
Hı.
Bunlar da o diğer Paskalya'dan çıkanlar.
Aa, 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 ikisi de tavşan çıkmış.
Evet, bu soyunuyor bir de. Şu terbiyesiz tavşan.
Ya. Aa, çok güzel ama ya.
Hangisi daha güzel sence?
İkisi de birbirinden güzel ya ama.
Değil mi? Ben bu kadar güzel şeyler çıkacağını düşünmemiştim.
Aa, gerçekten ama çok harika bir şey baksana.
Bizim orada da mesela böyle şeyler çıkıyor.
Sanki bu da kokuyor gibi ama.
Ama hiç böyle güzel oyuncak çıkmıyor. Dandik dandik çıkıyor. Bunlar çok güzelmiş.
Hmm, bunlar çok güzelmiş. Şöyle şu hayır fanta fanta.
Evet. Bir de pandalı kumbara aldık bugün. Bir de çikolata tatlarına bak hangisi daha güzel. Şunlar kimler?
Peki.
Şu büyük olan diğeri.
Ha. Hep kurusu koyayım yer misiniz?
Hadi ya, video işliyor.
Ye.
Şunların bir tadına bak hangisinin çikolatası daha güzel.
Ha. Hmm, dur bakayım.
Bu Kinder olan mı?
Çok harika. Çok güzel. Bir de şuna. Hmm.
Hmm. Bir de Havva Nur gibi tatlı. Öteki de Yusuf gibi tatlı.
Doğru Doğru bir şey yap be.
Bir de Mine gibi tatlı ona da bakayım. Hmm. Hmm. Mine gibi. Ay bu çok tatlıymış. Bu Mine herhalde. <laughs> Evet, hoşça kalın.
Videoyu kapatıyoruz.
Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Türk bayrağı mı o? Ne o? Geri dön bakayım, ne bayrağı o? Ne bayrağı? Türk bayrağı işte baba.
Değil ki Türk bayrağı mı? Türk bayrağı.
<laughs> Benim milliyetçilik şaka mı? Türk bayrağı sandım.